Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere 25 Ocak haftasını anlatacağım. 25 ve 31 Ocak arasındaki enerjiye bakacağız. Tabii ki haftalık enerjide sizler seçiyorsunuz. Yalnızca şöyle söyleyeyim. Şubat enerjilerini yüklemeye başladım. Kahve fallarınızı birebir tek tek bütün burçların. Fakat acele etmeyin. Her gün 2 burç, 3 burç, hatta sürpriz olabilir. 2 gün içinde hepsini de yüklemeye çalışacağım. Yüklemeler ağır gidiyor. O yüzden her gün 2-3 tanesini yüklemeye çalışıyorum. Biliyorsunuz benim yaşlı 2 tane anne babam var. Haftanın 2-3 günü de oraya gittiğim için videoyu çekmiş olsam bile başında durmam lazım yüklemem için. Böyle bir şeyler oluyor işte, bir aksilik olmasın diye. Onları muhakkak ki 2-3 gün içinde hepsini tamamlayacağım. Öncelikle bunu söyleyeyim. Sonra da artık kanalıma hala abone olmadan izliyorsanız lütfen abone olunuz. Haftalık ve efendim yeni aylar, dolunaylar, Neslihan Şirin öbür kanalda da var, bunda da var, buraya da atacağız. Mesela bu hafta Aslan Burcu Dolunay'ının etkisiyle geçecek olan bir hafta. Ben de size aslında dolunay haftasını çekmiş oluyorum. Ona da bir dikkat edelim. Ve hemen tarot kartlarımızla başlayacağız. İki tane ruj rengi seçtim. Belli oluyor mu bilmiyorum. Bu biraz daha kahverengi, nude bir renk. Bu da daha böyle pembemsi. Numaralarını söylememi ister misiniz? Çünkü ikisi de o kadar güzel ki. Not marka, bir tanesi şu biraz fuşya rengi gibi olan 08. Bunun da efendim hemen bakalım, şöyle ters tutmuşum. 05. Çok küçük yazmışlar. O kadar <laughs> küçük, zor görüyorum. Nude rengi olan Not marka 05. Bu da 08. Evet, çok güzeller. Hadi bakalım. Pembe ruj mu, kahve ruj mu? Yani toprak rengi mi? Ama çok güzel tabii ki. İkisi de çok güzel. Kim hangini kendine yakın görüyor ya da enerjileri. Siz onu seçe durun. Ben de burada hemen karıştırayım ve kartları seçelim. Şimdi tabii ki artık kanalıma abone oldunuz. Peki sonra beni her platformda böyle takip edebilmek adına Neslihan Şirin, artık 100.000 oluyoruz bakın Instagram hesabında da az değiliz ona göre. Oraya da gelin, günlük kartları çekelim. Sizlerle birlikte olalım. Ve orada daha birebir temas oluyor. Daha bir yakın resimlerle falan konuşuyoruz. Evet. Şimdi efendim altına çünkü yorum yapılıyor. Anında görebiliyorum. YouTube gibi değil orası. Daha iç içe olduğumuz bir platform. Bunu demek istedim. Şimdi efendim herkes enerjisini seçsin. Ben bu karttan 2 tane çekeceğim. Melek kartlarımızdan, Neslihan Şirin kartlarından da bir tane çekeceğim. Ondan sonra da güzel güzel yorumlamaya devam edeceğiz. Ters mi tutmuşum? Evet, ters tutmuşum.
Şimdi hemen bakıyoruz bakalım enerjimiz ne alemde olacak bu hafta. Bize en güzel, bütünün hayrına ve bizim hayrımıza en güzel olan cevaplar gelsin diyoruz. Neslihan Şirin kartlarını da şöyle koyalım, gözüksünler şöyle güzel güzel. Evet, şimdi hemen öncelikle bir odaklanalım bakalım. Pembe ruj mu? Toprak rengi ruj mu? Hangisini seçiyorsanız ya da 0805 de diyebilirsiniz. Hadi bakalım. Şöyle, bu güzel bir renk, çok güzel bir renk. Evet, ikisi de çok güzel. Bu da böyle şeftali tonlarında. Şeftali tonu ruj mu ya da toprak tonu ruj mu da diyebiliriz. Hadi bakalım seçimini yapanlar için hemen açılıma başlıyorum. Bu hafta şeftali renginde ruju seçenler çok kararsız kalacaklar. Hep ikili ikili. Evet, burada ikili değnek, ikili kılıç çıktığına göre kararsızlıkla geçen bir hafta görüyorum. Ve acaba ne olacak? Gerçekleri de göremiyorsunuz. Aziz kartı inanmışlıktan doğan güçle beklediğiniz haber ve güzel devletten gelen haber geliyor efendim. Paralı pullu ve bol bol da güzel, bereketli bir toprak adamı çıktı. Boğa, Başak, Oğlak. Bu devletle ilgili atamalar, devletle ilgili sorunlarınızda çözüm bulmalar. Bakın hafta başından itibaren kararsız kararsız olacaksınız, olacaksınız, öyle mi yapayım, bu durum karşısında ben ne yapayım? Bence sessiz kalma hakkına sahipsiniz. <laughs> Çünkü burada hiçbir şey zamanı yönetmemiz, yani kendi zamanımızı yönetebiliriz ama gerçekten olacakları yönetemeyiz. Kader karşısında çok zayıfız. Sadece olumlama yapabiliriz ve bu olumlamalar da kaderimizi belirliyor. Lütfen bol bol dua ve olumlamalar yapın diye de söyleyelim. O zaman kaderinizi güzel yöne çevirmek için. Kötü bir yön çıkmadı. Sadece isteğiniz konusunda kararsızlığınız, şöyle bir olumlama da olabilir. Gerçi şimdi olumlamanıza bakacağız. Kararlarımı en doğru şekilde veriyorum. Hayat yolumda en doğru şekilde ilerliyorum diyeceksiniz. Ay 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 ay. Ay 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 ay, bir tane daha çekeceğiz kartlardan. <laughs> Fırtına uyarısı, fırtına uyarısı çıkıyor bakın. Bu hafta ne konuda dilek tutuyorsanız gökyüzü sertmiş, bir fırtına uyarısı geliyor. Ve düşünen bir kadın var. Sizi çok düşünen bir kadın var ya da siz bir kadını çok düşünüyorsunuz. Şu fırtına uyarısı hemen altın tutan kadına dönüştü. Bakın siz her şeyi ince ince düşünüyorsunuz. Her şeyi kafaya takıyorsunuz ama böyle olmamalı.
Ya da sizi çok düşünen bir anneniz var. Ama bu böyle olmamalı. Gayet güzel. Elinizde bakın bir kitap var ve burada bize doğru bakıyorsun. Yani geleceğe doğru bak. Geleceğe çok bak. Senin önemli olan geleceğin. Ve burada eylemsiz kalmışsın. Sadece düşünüyorsun. Bu da bir güzelliktir aslında. Düşünmeye devam et. Ama burada elinde altın tutan bir kadın olduğuna göre bütün bu fırtına uyarısı ne olacak? Çözümlenecek bir kadından aldığın güzel bir haber, bir güçle her şey yoluna girecek. Yani burada fırtına uyarısını şöyle düşünebilirsiniz. Ani gelen bir haber gibi ve ben de çıkmazda kalmayayım, işlerimi kolayca yapayım, bir an önce ne yapacaksam yapayım derseniz de düşünmeye, biraz eylemsiz kalmaya devam edin efendim. Böylelikle daha iyi olacaktır. Evet, geldik şimdi Neslihan Şirin kartınızı okumaya. Şifa kartı çıktı. Geçmiş anılarının, duygularının, ruhunun, zihninin ve bedeninin şifalanması gerekiyormuş. 21 gün olumlama yapacaksın. Evet, bu kadar kolay, basit değil şifalanma. Ve daha sonra da canın her istediğinde bu cümleyi söyleyebilirsin. Şifalanma çıktı, çok güzel. Atalarımdan beri gelen bütün karma borçlarımı ve kullanmadığım yaşam enerjilerinin hepsini şu anda evrene gönderiyorum. Yerine sadece sevgi kabul ediyorum diyebilirsiniz. Bakın şifalanma kartı çıktı. Demek ki sizin geçmişle bir bağınız var ve geçmişi şifalandırma yapmanız gerekiyor. Hemen bir üçgen ve V harfi gibi gördüm. Hanenizde de bir aydınlık var. Bakın hemen böyle bir, ama yurt dışına sizin haberleriniz var. Çok güzel yolculuklar var. İki tane, yani belki iki kere böyle bir koşturmacalar yaşayabilirsiniz. Şimdi burada güzel bir ok işareti çıkmış. Tamamen yukarısını gösteriyor. Sizin niyet ettiğiniz bir şey belki sizin hayatınızda, kariyerinizde sizi bir üst level'a taşıyacak olan bir şey için niyet etmiş olanların evet dilekleri kabul oluyor. Aşk için veya bu hafta neyle karşılaşacağım derseniz de karşınızdaki kişinin çok egolu olduğu, sanki böyle egosundan ikiye çatlayacakmış gibi böyle bir insan var, yani ego. Ego aslında bir nebze iyi bir şeydir. Çok egosuz olmak da iyi bir şey değil ama çok fazlası da zarar biliyorsunuz. Karşısındakini küçümsemek gibi bir olay olabilir. Lütfen sabırlı olun. Ve aşkta burada Z harfi görüyorum. Zenginlik, zenginlik, zenginlik diyelim buna. Gelsin size gitsin. Evet. Bakın Bu haftanın içinde gerçekten birazcık kararsız kalabilirsiniz. Hep böyle iki rakamı çıkmış, iki elinizi böyle açmışsınız sanki hani ne yapayım der gibi bir 4 çıkmış şurada. Onun sonrasında bir de şu altına bir bakalım şunun. Evet, böyle artık bir şeyleri beklemekten bezmiş bir insan suratı çıktı. <laughs> Gerçekten böyle korkular var sanki hayatınızda. Veya bu dileğiniz olsa bile onun sonrasında ne olacak diye, hani elimi de batırdım tabii. Onun sonrası ne olacak, onun sonrası ne olacak diye bir düşünerek hayat gerçekten geçmiyor. Gayet güzel bir kuğu çıkmış, yeni bir hayat, ördek, kuğu, biraz böyle boynu ve nazar uzun olduğu için ben öyle dedim. Güzel bir kadından alacağınız bir fayda, bir yarar. Hep kadın figürler çıktı. Onlara dikkat edin ve siz dileğinizi dileyin bakalım. Evet, şurada bir U harfi, Ü olabilir. B, B olabilir. Bir de asıl önemli olan bir fil gördüm. Ama bu minik fil, hortumu böyle kıvrık küçücük minik fil, yavru. Henüz yani şanslar yavaş yavaş akmaya başlamış, dileğiniz olacak gibi. Üç kişi bir yere gidiyorsunuz. Böyle deniz, vapur gibi bir şeye binmişsiniz ya da ne bileyim hayalinizde gideceğiniz bir yerler varsa öyle olabilir ya da aşkta ya da işte bir güzellik gözüküyor. Yani bir yolculuk gözüküyor ama güzel olacak. Dilek tutalım bakalım, dilek tutalım. 7 ve 11, 11 olabilir. Dileğiniz hemen hemen oluşuyor bakın. İri yarı bir de insan çıkmış. Ondan da fayda görebilirsiniz. Hep böyle bakın bir de gelinli kızınız olabilir ya da ne bileyim böyle bir gelin gibi yere kadar düğününüz, nişanınız olabilir, yere kadar uzun. Bu siz olabilirsiniz. Ama çok çok nazar var yani gerçekten esnemekten mahvoldum. Burada nazarlar değmiş benim 3 dakikada nazara çözüm videom. Bunun için var. Hemen ben ne yapıyorum? Siz de onu yapabilirsiniz. Bir kişiyi de böyle siz küçümsemişsiniz. Ayağınızla ittireceksiniz. Şöyle bir ayak hareketi var. Hani istememezlik gibi. 711 demiş miydim ya da 711 böyle bir şey harfler gördüm. Bakın, dua edin bol bol. Sizin işiniz dualarla olacak yani. Dua, olumlamalarla. Çünkü avuç açmış bir insan burada. Bolluk bereket için de dua ediyor sanki. Ve gayet güzel çıkıyor. A ve V harfleri de şu tarafta. Biri de sizi düşünüyor. Evet düşünüyor ama elinde olmayan sebeplerden dolayı da böyle sanki hiçbir zaman gelemeyecek. Hanenin dışında kalmış gibi olabilir. Evet, şimdi geldik efendim. Buradaki fincanımızı alalım önümüze. Nude rengimizi alalım. Evet, bunları da bu tarafa aktaralım. Gayet güzel bir hafta diliyorum sizlere. Bunları artık şöyle koyabiliriz.
Görüyorsunuz burada masamızın küçüklüğünden dolayı ama gönüller dar olmasın. Hemen açıyoruz. Bakın burada sizlerde bir korku sezinliyorum. Bu hafta bir şok haber alacaksınız hakikaten. Ve şoklama bu haberle beraber yine de onun sonrasında büyük bir mutluluk ve büyük bir adım atma, kısmetli bir şeyler de geliyor. Bakın bu şok haber neden olacakmış? Canınızı sıkacak bir haber, hala esniyorum. Adaletle ilgili haber almak isteyenler. Ama unutmayın, ilahi adalet de size gelecek. Canınız sıkkınmış, sadece adalet mahkeme değil, hani normalde de ve beyaz bir baykuş var bakın, ilahi adalet yerini bulacak. Sizler burada canınız sıkkın, oturmuşsunuz ama hiçbir şey kayıplarınız yok. Şu kule yeniden inşaat yapacaksın. Hayatınla ilgili bir şeyleri yeniden toparlayacaksın. Kurtarma operasyonlarımız gayet güzel çıktı. Direkt ikisi de güzel kartlar çıktı. Canınızı sıkacak bir şey olabilir. Ama bakın diğerleri çok çok güzel. Hemen kule kartı çıktığı halde büyük paraların ası, şans, şans üstüne şöyle bir silkeleyip rüzgarını size attıralım bakalım. Evet, burada toprak rengi diyorum ona, nude rengi seçenler ve büyük bir fırsat, muradına erme. Oh, bu nedir böyle? Muradına erme, tılsımların ası. Çok büyük bir ağırlıkla bakıyorum bu hafta. Biraz dolunay haftası sert geçecek. Enerjiler çok yoğun. Güzel bir de size çok güzel ama bir kupalardan gelen yengeç, balık, akrep böyle bir şans, bir jest ve teklif. Yani ne derseniz deyin. Çok çok güzel yani. Burada kibar ve de kupa, bakın bir sürü balık sürüleri geçiyor. Yani balık biliyorsunuz spiritüellikte zaten kısmet demektir. Ve lütfen siz de 5 dakikada 3 dakikada nazara çözüm videomu lütfen izleyin. Yani inanılmaz, inanılmaz bir şekilde bunları söylüyorum size. Valla böyle yapmanız da gerekiyor açıkçası. Yani üzerinizde bir nazar, bir ağırlık etki var ve kısmetlerinizi de geri tepebilir. Bu iyi bir şey değildir yani. Gizemli bir şeyler ortaya çıkacakmış bu hafta. Takdir, teşekkür alıyorsun ama. Bakar mısınız? Sizi takdir edenler olacak, tebrik edenler olacak. Ve çiçeklik, bolluk içinde bir bahçe, bir orman. Yani sizi takdir edilmek kadar güzel bir şey yoktur ama o kadar güzel ki. Bir de 6. çakra, baş melek Metatron, zamanın meleği, 6. çakra size çok güzel enerjiler yağacak. Bakın 3. gözdür 6. çakra, 7. çakra artık tepe çakra zaten. Ondan bir önceki çakra, 7. çakra.
Bir müsaade veriyorsunuz, ben de esniyorum, ne güzel oluyor. Ay inanamıyorum kendime. Ve burada bakın pırıl pırıl mavi lacivert bir renktir o çakra rengimiz bizim. Bütün yağıyor, yağıyor. Zamanın baş meleklerden Metatron zamanı bize ayarlıyor. Her şeye güzel yetişiyoruz. Ve şana şöhret parayı ün derler ya. Gerçekten zamanı gelmiş artık. Öngörüleriniz açılacak, güzel fikirler oluşacak hayatınızda. Bir gizem çıktı. Neyi merak ediyorsanız gizemli şeyler avucunuza gelecek. O kadar güzel ki. Evet, burada hayatında gizemli olaylar var ama sana diyor gelecek diyor. Kısa zamanda bu bilgilere kavuşuyorsun. Aynı zamanda kuşkularından da kurtuluyorsun. Başkalarının sırlarını da gizli tut sen diyor. Bir sır sana gelecek. Bu belli ya da bir merak ettiğin bir şey öğreneceksin. Merak ettiğim bütün bilgiler avuçlarıma geliyor tecrübelerimle birlikte. Bu bilgilere birleştiriyorum, kendimi daha güvende hissediyorum. Tecrübelerimle birlikte bu bilgileri birleştiriyor, kendimi daha güvende hissediyorum. Ay şimdi kıvrılı vereceğim şuraya. Bu nedir bu? Bu nedir bu? En baştaki karttan bahsettik mi? Bu da Boğa, Başak, Oğlak, Toprak grubundan insanlar. Kuleye odaklandım çünkü. Size devletle ilgili güzel haberler, yardımlar ve yine toprak grubu Boğa, Başak, Oğlak kişileri temsil ediyor. Böyle krallar biliyorsunuz devletle ilgili kişileri temsil ediyor. Ve ben bir su içeyim. Bu kişilerden alınacak büyük yardımları çevrenizde olan kişilerden gelecek olan yardımları gösteriyor. Ve işi aslında koparan şu iki kart. Ben başka bir şey söylemiyorum. Şöyle tutayım tam kameraya. Bakar mısınız yani inanılmaz derecede güzel. Çok harikulade. Metatron, zamanın meleği ve takdir alıyorsunuz. Gerçekten Allah'ım meleklerimi yanıma gönder deyin. Bir melek yardımı isteyeceksiniz ve çok güzel olacak. Evet, bir de bakın kulenin yanında para ası, şu zaten bu da bir olayı koparan. Bu da bir olayı koparan kartlardan biri. Bakın şöyle yapabiliriz. Size de göstereyim falanızı. Evet, bundan ekran görüntüsü alabilirim böyle. Biraz yakından tutayım. <laughs> Fincanımla birlikte. Evet, şimdi efendim, burada biraz borçlar, harçlar gözüküyor. Üst üste binmiş gibi. Sanki onları düşünüyorsunuz çok fazlasıyla. Ama yardım kısa zamanda geliyor.
Fakat bu gelecek olan para çoğalmış, çoğalacak. Yani eskiden parça parça gelirken böyle çok çok gelmeye başlayacak. Daha fazlasıyla akışta, akıntıda olacak. Ay bu da ne kadar güzel bir şeymiş. Evet, hemen şu altına bir bakacağız. Evet. Burada iki tane koç kafası görüyorum. İnatlaşan iki insan gibi. Yani iki tane koç. Böyle toz kafa kafaya gelirler ya. Gerçekten inat çıkıyor. İnatlaşmayın. Bazı şeylere evet deyin. İki tane uzun yol çıkıyor. Çok güzel. Siz bir yıldızın etkisindesiniz. Yani Sirius yıldızı diyeceğim geliyor. Sirius takım yıldızı gibi, hani köpek takım yıldızı var ya. Çok şans yıldızıdır. Ve onu burada görüyorum. Büyük bir şans, şans, şans üstüne şans gitsin efendim. Böyle kova döker gibi enerjileri size göndereyim. Evet, burada toprak rengini seçen, nude rengi seçen, artık ne derseniz deyin, 05'i seçen insanlara, biblolarıma, aşkolarıma gitsin. Evet, burada bir de bakın o kadar güzel M harfi, Z harfi, bunda da çıkmış yani A harfi. Burada F de var. Bakın F ve G harflerini de görüyorum. Bir de Ş, Ş, A, Ş ve İ de var. Yani rakam görürseniz de şurada dipte sanki bir 103 gibi, yani bir 10 ya da 3, yani 103 olabilir. İnanın böyle çıkmış. Bir de hanenize insanlar gelecek, adım atacaklarmış. Yani misafir olabilir, böyle bir çizmeler, ayakkabılar falan görüyorum. Hadi bakalım, hadi bakalım. Yurt dışı işi sizin de var. Dışarıya doğru bakıyorsunuz sanki. Hadi bakalım, dilek tutun, dilek dileyin. Evet. Tabii ki, tabii ki bingo oluşuyor. Gayet güzel oluşuyor. Ve burada ben gerçekten karanlıkta ve gizemde kalmış bir şeyler var bir kere. Yine hanenizde bir güç alabileceğiniz çok iri yarı böyle bir insan çıkmış. Bakın burada ayakta duruyor ve ortada üç tane bir olay var. Hane içinde anne, baba, işte çocuklar, kardeşler, böyle birileriyle görüşüyorsanız ailenizle bu üç kişi, üç olay, durum, kişiler sizlere güzellikler getirsin diyorum. Ne diyeyim? Kargaşa olabilir biraz ama sonra ortalık süt liman açılacak. Sanki böyle deve tabanı yaprağı olur ya, yani deve tabanı gibi çiçek çıkmış, böyle büyük ve güçlüdür biliyorsunuz, sarmaşık gibi. O da size güzel hayırlar getirebilir yani. Güzel çiçekler yenilik demektir. Aa, inanın ki Birbirinize sarılıp bir kutlama yapıyorsunuz burada. Bir kupanın üzeri, ya ağlıyorsunuz kutlamaktan. Ay çok güzel. Ben çok sevindim. Yani buna gerçekten çok sevindim. Şu an hatta hissettim ve gözlerim yaşardı biliyor musunuz? Evet. Çok güzel. Bir fok balığı, sanki fok balığı böyle olur ya hanenizin içinde. Güzel balık, büyük bir balık ve çok kısmet demektir. Kuyruk atmış hatta burada, bakın kuyruğunu görüyorsunuz. Bakın kuyruk. Kuyruk atıyor. Şöyle yatmış hanenizin içinde. Çok güzel. Yani ben kötü bir şey zaten hissetmiyorum. İyi, olumlu yönde baktığım için sizler için de böyle hissediyorum. Ne kadar güzel bir kalp çıktı zaten tam orta yerde. Biraz kalbi aşk olan, yani aşktan yana kırılmış olanların tekrar görme ve iletişim kurma şansı olabilir. Çünkü kalp sanki böyle ayrıkmış, şöyle ayrıkmış ama birleşmiş gibi sonradan, yani çok güzel olmuş sonradan. Evet, ellerimi de batırdım ben burada. Sizleri çok seviyorum efendim. Gayet güzel çıkıyor. Hiç merak etmeyiniz. Güzel bir haftanız olsun. Artık böyle insanların hakikaten gökyüzünün kargaşasından bayağı bir sıkıntılı canları ama bakın hep böyle dedikçe de beterin beteri gelir, beterin beteri gelir. O yüzden de ne diyelim? Az şikayet çok şükür, az şikayet çok şükür ve de size bay bay, takipte kalmayı unutmayın. Bay bay.